Evet. Okula gidiyorum. Okula gidiyorum. Okula gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Acaba nereye otursam? Ya, önlere oturmak istiyorum. Öğretmenim. Ben ön ön istiyorum. Bana ne? Çantam nasıl? Mavi mavi giyindim bugün. Hayır, ben olacaktı. Evet, en ön ön ön. Sınıf başkanı kim olacak acaba? Evet, bunlar benim takipçilerim arkadaşlar. Hey, okulun güzeli değilsin Leyla. Beni izliyorsun. Evet. Takipçilerle oyun oynuyorum. Bazıları arkadaş oldum ben takipçilerimle. Daha bazıları benim ilkten arkadaşım. Öykü. Bir dakika. Hayır, sadece ben olacağım. D C. Ben. Evet. Aa, en önde bir yer buldum. <laughs> Hocam evet. Tamam hocam. Evet. Herkes yerinde. Hayır, bana ne ya? Bana ne? Başkan yardımcısı olmasın. Olmayacak. Hayır, bana ne? Başkan benim. Ya hayır ya. Tamam. Orası benim yerim. Neyse, öğretmenin önünde oturayım. Heh, tamam. Şimdi Tatik.
Evet. Hey, pst, pst, pst. Yusuf, pst, pst. <laughs> On bir. Aa, ben belli, ben buradayım. Yusuf, pişt, tıs kıs, tıs kıs, tıs kıs. Ha, arkadaşım okuldan kaçılmıyor. Üçüncü ders. Kitabı, hayır, hayır, hayır. Söyleme. Hayır, söyleme ne olur. Söyleme. Söyleme, seni öldürürüm. Evet. Aa, başka bir şey söyleme. Teneffüs. Hayır, hayır söyleme. Okuldaki bir günüm. <laughs> Kaçıyorum. Fişek. Aa, evet. Ay, kaç kaç kanka. Dolap seçmem gerekiyor hemen. Hayır, bana ne bunlar? Tamam. Arkadaşımın dolabının yanına alacağım. Hayır. Dolaba saklan.
Dolaba saklanacağım. Aa, dolabın içindeyim. Aa, kanadım. Hayır, kanatlarım gözüküyor. Onları yok etmem gerekiyor. Hayır, kanatlarım gözüküyor. Şimdi çıkın. Evet, şimdi bakıyorum. <laughs> Hayır, ben orada değilim. Tıkaldım. <laughs> Çıkamıyorum. Hayır, yalan atmıyorum. Çıkamıyorum. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bunlar benim takipçilerim. Öğretmeni benim arkadaşlarım da var aralarında. Hem takipçim hem arkadaşlarım da var. Ah, teşekkür ederim. Arkadaşım... Ay, öğretmenim. Gaz, gaz, gaz. Anlasın gel. You don't need for. Okul geçeceğim biraz ya. Köy. <laughs> Koy masaya. Kaç. Aa, ne güzel bir şeymiş o. Kitap ne be? Git kitap. Kitap. Oh, bir ampul. Ampulü patlatacağım. Aa! Lan silahla kovalıyor öğretmen. Öğretmenim. Öğretmenim. Evet. Bu arada takipçilerimin söylemek istediği bir şey var. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu an oynuyorum. Siz de beni takip edersiniz. Sizle de oynarım. Evet. Su, su şarkısı. Kaç? Bisikletim nerede? Bisikletimi bulamıyorum. Elektrikli. Gaz. Gaz, gaz. Hadi masal gidelim. Aa, öğretmen beni çağırıyor.
F the hocam. Efendim hocam, hocam kim silah ateş ediyor? Hocam korkuyorum hocam, yapmayın. Ben sizin arkanıza saklanacağım. Al şu kitabı elimden kız. Ne? Ee, tamam. Bir dersim sadece hocam. Sadece. Teneffüs yok mu? Bu arada zorba çocuk olmayı düşünüyorum. Çalışkan çocuk olacağım. Kopya çekeceğim. Tamam. Otur. Otur lan. Ben başkanım gı. Ben başkanım. Aa. Yerim. Yerimi aldın. Ee, Yusuf seksen dokuz almış. Oh. Canıma değsin. yüz alamadı. Ahaha. Evet, şimdi inşallah sıra bana gelecek değil mi hocam? Hocam sıra bana gelecek mi? Hocam. Sıra gelecek mi? Hocam bana sıra gelecek mi? Hocam ben.